Atladın mı?
Adam tek başına, atlayın şunu. Aman.
Ya Uğur kesti beni.
Atladım ben.
Atlıyorum, hazır mısın?
Hazırım.
Atla.
Dur ya. Şu V S bir Aa!
Atladım atladım öldürdüm öldürdüm.
Atla.
Lan.
Hadi ölüyordu. Gel ölüyordu. Hadi.
Girdiler helal helal. Kestiler helal.
Kestim hadi.
Hadi öldü Tuna hadi.
Kestiler.
Öldü.
Kestiler. Helal. Set ne? Set ne? Set ne?
Öldü.
Görmezleri kes, görmezleri kes.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi. Adam geldi.
Atla.
Ana git. Abi adamı çok çok sanırım.
Öldün mü?
Kestim. Bok gibi.
Eee setin ne güçlü.
Abi yardım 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 ölüyorum.
Bir geldim.
Abi nasıl gel. Adam kaçıyor, adam kaçıyor.
Ben bir tane hızlı at aldım var ya, uçak gibi.
Sabır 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 sabır. Ne kesin?
Ay itiz bilmem ne burada.
Öleceğim öleceğim öleceğim, dur dur.
İtiz bilmem ne burada. Dalın, ikisi de içeride.
Boran dikkat et ha, regenin yok şu anda biliyor musun?
Ben şu adamları kesiyorum, dur abi bak. Dur ben bu adamları kesiyorum, dur dur.
Abi sen niye
Ananı sikeyim, ananı sikeyim, öleceğim.
Neredesin?
Kaç oğlum kaç, regenin yok. Pamela pot at ender pearl.
Aha öldü.
Gel Tuna.
Dur abi dur, neredesin neredesin?
Tuna kes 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 kes.
Çıktı çıktı Boran'a.
Kimse seti çok iyi ya. Bu kimse set, seti ve kılıcı çok iyi. Oyuna ona geldim.
Tuna kestin hadi hadi.
Tuna kesiyor, Tuna kesiyor. Çıkarmam Tuna onu.
Helal.
Aga bir daha öyle bir mallık yapma.
Tuna bak, o görünmez çok iyi Tuna. Adam orada mı?
Adam adam burada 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 çabuk gel. Kestim hadi. Botu patladı gerizekalının.
Tuna geldim.
Adamı kestim ki.
Sana görünmez geldi. Çık oradan.
Yardıma gel abi, yardıma gel.
Geldim Tuna, gir. Oyna oyna, bu, bunun seti güçlü.
Abi o aa canım gidiyor canım.
Tuna onu sakın kaçırma. Bak bak.
Kaçtı ya.
Kırdık ha.
Adam artı sekiz eşyadan gidiyor. Adamı keseceğim. Dur girdi.
Sonra ben seti çalayım. Sonra ana ben daha
Kestim. Aa at seti bende.
Adamın seti ne? Ne Tuna?
Gel bakayım amına koydum dur. Gel gel.
Adamın set, adamın seti ne Tuna? CraftRise güncellemiyor açıkta.
Adamın seti çok güçlü lan.
P dört mü?
Adamın seti çok güçlü.
Altı mı? Geldim şimdi. Bilmiyorum. Titanyum parayla.
Ha bir de dört kişiler, dört kişiler, bir de Derbus var. Kanka dört kişiler. Alo. Girme bence. Zehri sen mi attın?
Ana sıçtım aymak senin.
Kanka arkandan geldiler. Geldiler, geldiler. Oo kanka kaç kaç kaç.
Geliyorum amına. Dur dur bekle dur.
Hepsi geldi, hepsi geldi. Arkandan bir tane de gör atladı.
Oo dur dur kaçtım ben. Dur dur dur. Üç kişi aynı anda vuruyorlar. Kaç.
Evet evet.
Kesiyordum da üç kişi aynı anda vuruyorlar.
Tam arkandan atladı kanka.
Ana sıçtım adam.
Beş kişiler.
Bir tanesini ağzına sıçtım. Hadi kestim hadi. Öyle öyle.
Kaç kaç arka, arkandan üç kişi geldi. Arkandan üç kişi geldi. Çok vururlar.
Of ya çok vurmuyorlar da iki üç kalbim gidiyor.
Öldün mü?
Ölmüyorum da iki üç kalbim getiriyorlar. Allah koyduklarım.
Setin ne? Setin ne? Setin ne?
Şey ben tek
<clears throat> İçtin mi sen? İçtim.
İçtim ben. Dur bekle.
Dakar da burada ama. Ya çıkıyor çıkıyor galiba. Yo çıkmıyor. İçtim.
Kestim sesini al.
Öldü öldü öldü. Al al setleri al al. Çık geri kanka, çık geri çık geri. Dakar işte. İç iç çık, kaç kaç.
Ağzına sıçtım. Amına koydum.
P dört artı ikiymiş. Neredesin? Geliyorum.
P R şu an artı beş çekti bu arada adamda.
Daker'e giriyorum. Daker'e giriyorum. Daker'e girdim. Kanka Daker'le vs atıyorum şu an. Vur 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 vur.
Kaçtı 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 kaçtı.
Kanka. Vur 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 vur. Aban aban aban. <clears throat> Vur ona vur ona.
Adam var adam var adam var.
Aldım onu. E P atmasın.
Kaçtı.
Attı E P. Kaç kaç.
Bak ağzını sıçtım kanka hepsini.
Giremedi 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 giremedi. Kaçıyor kaçıyor. E P attım kafasına. Girdi ya. Üf.
Beyler bayanlar kız kaçıranlar. Bana para. Çok güzel.
Beni
Geliyor geliyor.
Baran abi dur V S'deyim.
Geleceğim şimdi. Gel seti.
Baran abi dur V S'deyim.
Almıyorum, sıkıntı yok.
Tuna.
He.
Aranı ister misin gör.
Ne yapacaksın?
Ney? Atlamayacağım. Ne yapacağım başka?
Gör sana da gel.
Gör tabii. Baksana, baksana kamera nasıl vuruyor. Tuna da ilk atlamayacağım.
Kesti bir tanesi. Aha daha kestim yemin ederim.
Yardıma geleyim mi ama dalma.
Gel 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 yanıma gel yanıma gel. Ben bunun ağzına sıçtım zaten, çabuk gel. Çabuk gel çabuk gel çabuk gel, ağzına sıçtım, setleri alırsın.
Geliyorum.
Kestim. Ben de seti. Adamsın. Bir tane göre diğerinin setini aldı ya. Bir tane göre setini aldı diğerinin.
Bu gör, bu gör kim?
Bilmiyorum ki. Çabuk kal saldır, çabuk saldır, çabuk saldır. Kuvvetimi içiyorum. Dur dur dur.
Ateş direnci yok. Gelemiyorum. Dur. Yapma diyeceğim.
Daha kaçıyor kaçıyor kaçıyor. Yakala bu iti, yakala bu iti. Ne hayırdır lan sana? Saldır bu iti, saldır bu iti. Dur dur saldır saldır, ağzına sıçalım bunu. Bu arada bu T X T K yüzde yüz, biz bunun ağzına sıçarız ama. Ben bunun ağzına sıçarım yani kısacası.
Ben artı dördüm vurmuyorum.
Almıyorum. S üçte koşan o.
Derin koşusu var.
Aa suya girsin, suya girsin, suya girsin, suya girsin.
Derin koşusu var.
Sıkıntı yok, benim derim var.
Derin koşusu var. Bir anda yok.
Aa gir, saldır saldır. Ha ağzına sıçtık hadi.
Sudan çıkartmıyorum ben. Alırsın sen sudan.
Kanka onu o kadar hızlı öldüremezsin Tuna. O kadar seri öldüremezsin.
Tuna ben giremiyorum su. Ona göre bak derin koşum yok. Tokatlar bana.
Ha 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 saldır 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 çabuk saldır.
Hani ep atamadım adamlara çarpıyor.
Biraz yüksek at hepini.
Neredesiniz atma ya?
Kanka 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 saldır saldır çabuk sana saldır çabuk sana vur. Ha sen bana neden vuruyorsun? Ona saldır, ona saldır, ona saldır.
Lan, lan sen miydin o?
Hayır ben de o ben bu ben ben Doğal setlerini almaya çalışıyorum.
Lan yatıyorum lan yattım lan pot basamadım am.
Kaç al, onun setini setinin varlığını aldım.